yirminci mektup, ikinci makam, beşinci kelime. Malumunuz her dersin başında böyle girizgah olsun diye nereden okuduğumuzdan bahsediyoruz abiler. İlk olarak tevhid hakikati demiştik abiler. Tevhidi ilk olarak otuz üçüncü sözden okuduk. otuz üçüncü sözü hep beraber bitirdik. Oradaki otuz üç pencereyi hep beraber derslerde bitirdik. Sonra tevhidin diğer bir yüzünü, diğer bir veçesi için yirminci mektubu okumaya başladık. yirminci mektubun birinci makamı bitti. Şimdi ikinci makamının beşinci kelimesindeyiz. Tevhidden sonra inşallah Allah nasip ederse hep beraber nübüvveti okuyacağız. on dokuzuncu söz, on dokuzuncu mektuptan hep beraber nübüvveti, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman hakikatini okuyacağız. Dikkat edin, ilki tevhid dedik, yani Allah'a iman. İkincisi Peygamber Efendimiz'e iman. Sonra on dokuzuncu söz ve on dokuzuncu mektuptan sonra ne yapacağız? Ahirete iman, Kur'an-ı Kerim'e iman, kadere iman gibi hakikatleri inşallah Risale-i Nur'daki bazı bölümlerden bazı bölümlerden hep beraber okuyarak abiler böyle iman hakikatlerini bitirmek istiyoruz. Cenab-ı Hak nasip ederse böyle bir niyetle bu derslere başladık. Beşinci kelime lehül hamd. Neyi okuyoruz biz? Bir de ondan bahsedeyim abiler. Bu beşinci kelime neyin beşinci kelimesi? Biliyorsunuz bu e, tesbihatlarda çoklukla yaptığımız tesbihatlarda La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir diyoruz. Her namazın tesbihatında, değil mi? Bu tesbihatta bu bölümü zikrediyoruz. Aslında bu bir kelime-i tevhidiyedir. İşte burada onun dersini yapıyoruz. O lehül hamd, içerideki geçen kelimelerden bir tanesi beşinci kelimede lehül hamd. Lehül hamd ne demek? Yani bütün mevcudatta sebebi medih ve sena olan kemalat onundur. Öyleyse hamd dahi ona aittir. Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek olan methü sena ona aittir. Sadece bu kelimeler seni hangi derse götürüyor? Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek methü sena ona aittir. Ettehiyyatu dersine gidiyoruz değil mi?
Evet.
Bakın hamd manasındaki ettehiyyatı dersine gidiyoruz. Bakın burada ne yapıyoruz? Lehül hamd. Dikkat, öyleyse hamd dahi ona aittir. Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek olan methü sena ona aittir. Allah'tan bahsediyoruz. Çünkü sebebi medih olan nimet ve ihsan ve kemal ve cemal ve medar hamd olan her şey onundur.
Methedilmeye layık olan her şey, dikkat edin. İhsan, kemal, bütün güzellikler, cemal, medar hamd olan her şey, bütün mükemmellikler, bütün her şey O'nundur, Ona aittir. Evet, ayat-ı Kur'aniyenin işaretiyla bütün mevcudattan, bütün varlıklardan daimi bir surette dergâh-ı ilahiye giden bir ubudiyettir, bir tesbihtir, bir secdedir, bir duadır ve bir hamdü senadır ki daimi o dergaha gidiyor. Şu hakikat-ı tevhidi ispat eden bir bürhan-ı azama şöyle işaret ederiz ki, değil mi? Varlıkların kimisi lisan-ı kaliyle, kimisi de lisan-ı haliyle. Yani bazıları bildiğimiz şu dille Cenab-ı Hakk'ı zikrediyor, hamd ediyor, tesbih ediyor. Bazıları da hal diliyle, suretleriyle, yapmış oldukları işlerle, hal dilleriyle Cenab-ı Hakk'ı ne yapıyorlar? Tesbih ediyorlar. Yani bir çiçek, bir ağaç, bir hayvan üzerinde okutmuş olduğu veya bizim okumamıza vesile olduğu Cenab-ı Hakk'ın isimlerini, karşılıkları, tezahürleri göründükçe aslında onun için bir tesbih, değil mi? Bir tesbihat manasında, bir hamd manasında. Evet, şu kainata baktığımız vakit bahçe şeklinde, bahistan şeklinde, sakfı yani yukarı kısmı, gök kısmı diyelim, ulvi yıldızlarla yaldızlanmış, zemini zinetli mevcudatla şenlenmiş bir surette görünüyor. İşte şu bahistandaki muntazam nurani ecram-ı ulviye, gök cisimleri ve hikmetli ve zinetli mevcudat-ı süfliye, yeryüzünde yaşayan o hikmetli zinetli varlıklar, umumen her biri, bakın gökyüzündeki cisimlerden, gezegenlerden, güneşlerden tutun abiler, yeryüzünde yürüyen karıncaya kadar her biri kendilerine ait dilleriyle, yani lisan-ı mahsusalarıyla derler ki biz bir Kadir-i Zülcelal'in mucizat-ı kudretiyiz. Bir Halik Hakimi ve bir Sani Kadir'in vahdetine şehadet ederiz. Biz Kadir-i Zülcelal'in mucizat-ı kudretiyiz. Değil mi? Öyle bir zat ki o, gücü her şeye yetiyor. Yani ben öğrencilere de bugün Kadir ismini anlattım. Kadir ismi ne demek diye. Esmaül, Esmaül Hüsna dersimiz var. onuncu sınıflarda konu olarak çok güzel bir ünite hazırlamışlar. Allah hazırlayanlardan razı olsun. Çocuklarla bildiğiniz böyle Esmaül Hüsna tefekkürü yapıyoruz. Orada Cenab-ı Hakk'ın Kadir isminden bahsederken dedim ki ben de hep Kadir isminin karşılığı gökyüzü. Yani genel olarak gökyüzü bende karşılık buluyor. Neden? Dünya dediğimiz gezegenimiz güneşten bir milyon üç yüz bin kat daha küçük. Yani bir milyon üç yüz bin tane dünyayı bir araya koyarsak abiler, bir tane güneşin büyüklüğüne ulaşıyoruz. Güneş orta büyüklükteki bir yıldız. Yani güneşten kat ve kat daha büyük yıldızlar var.
Samanyolu galaksisinin içerisinde güneş gibi milyonlarca yıldız var. Dikkat edin, Samanyolu galaksisi gibi de milyonlarca, milyarlarca farklı galaksi var. Cenab-ı Hak her birisini tesbih tanesi gibi kendini kanunlarına, emir, emir, kendi emirlerine, kendi kanunlarına boyun eğdirmiş. Her birisinde tedbiriyle, değil mi? Hakim ismiyle, Kadir ismiyle, Alim ismiyle abiler ne yapıyor? Tecelli ediyor. Onları adeta bizim elimizde tesbih tanelerine döndürdüğümüz gibi Cenab-ı Hak kudretiyle hepsini ayakta tutuyor. Hepsini kanunlarına boyun eğdiriyor. Değil mi? Güneş ve aya Cenab-ı Hak öyle diyor Kur'an-ı Kerim'de. Bir yörünge belirledik, onda akıp giderler diyor. Yani o öyle bir Allah ki biz bir Kadir Zülcelal'in mucizat-ı kudretiyiz. İşte o kadir olan Allah'ın kudret mucizeleriyiz diyor. Kimler? Hem gökyüzündekiler hem de yeryüzündekiler. Her biri mevcut. Hem gökyüzündeki her bir mevcut hem de yeryüzündeki her bir mevcut. Kimisi lisanı kaliyle, şu diliyle. Kimisi lisanı haliyle. Değil mi? Bir karıncada, bir arı da kendi lisanı haliyle bir Kadir-i Zülcelal'in mucizatı kudreti olduğunu bizim dilimiz gibi ilan edemese de lisanı haliyle yaptığı işlerle ilan etmiş oluyor. Değil mi? Zehirli bir sineğin elinden Cenab-ı Hak, yani arıdan bahsediyoruz, bizim için en tatlı olan gıdayı ne yapıyor? Bize ikram etmiyor mu? Değil mi? Cenab-ı Hak öyle diyor. O balda insanlar için bir bal diyor, insanlar için bir şifa kaynağıdır. Zehirli bir sineğin elinden sofraları, sofralarımızın en güzel tatlısını Cenab-ı Hak bize ikram ediyor. Bir Halik Hakim ve bir Sani Kadir'in vahdetine şehadet ederiz. Cenab-ı Hak Halik yaratıyor. Ama nasıl yaratıyor yaratırken? Hikmetle yapıyor. Değil mi? Kainata baktığımız zaman gayesiz, hikmetsiz işler, abes işler görmüyoruz. Ne zaman insanın karışık eli bir olaya karışsa, bir hadiseye karışsa o zaman denge bozuluyor. Değil mi? Ekolojik denge diyoruz. Değil mi? Atmosfer diyoruz. Bir sürü sistem sayıyoruz. Her birisine eğer insan müdahalesi varsa o zaman problem çıkıyor. Ama kendi içerisinde düzenli ve tutarlı sistemleri var. Evet, Cenab-ı Hak yaratıyor ama nasıl yaratıyor? Hakim ismiyle, hikmetlerle yaratıyor. Aynı zamanda hepsine de Cenab-ı Hak Hakim ismiyle de hükmediyor. Ve nasıl bir yaratıcı devam ediyoruz? Sani Kadir. Yani gücü her şeye yetiyor. Her şeyin tedbirini almış ama sanat da var abiler. Tavus kuşu değil mi? Bakıyoruz tavus kuşuna. İnanılmaz.
Böyle bir ressamın abiler sanki fırça darbelerinin eseriymiş gibi. Şu belediyenin çay bahçesinin orada tavus kuşları var. Hayretle bakıyoruz. Gidiyoruz oraya, her geçtiğimizde aman bir kanatlarını açsa da şöyle bir seyretse diyoruz. Normalde tavuk gibi duruyorlar, sonra kanatlarını açıyorlar ya. Bakın insanı hayrete düşüyor. Tavus kuşunun kendi üzerindeki sanattan haberdar olma gibi bir ihtimali yok. Tavus kuşunun kendi üzerindeki sanattan, o çizgilerden, desenlerden haberdar olma gibi bir ihtimali yok. Olsa olsa Cenab-ı Hak onlara, hayvanlara bir içgüdü veriyor. Ama bakıyorsun bir sanatkarın fırça dar- darbeleri üzerinde o sanatı aklı olanlar hemen fark ediyorlar. İnsanın gözü de aynı, tavus kuşunun tüyü de aynı. Evet, nasıl bir Cenab-ı Hak? Kadir, gücü her şeye yetiyor ama aynı zamanda sanatlı yaratıyor, yaratıyor. Kadir, gücü her şeye yetiyor, aynı zamanda hikmetli yaratıyor. Kadir'in vahdetine, tekliğine, birliğine Cenab-ı Hakk'ın şehadet ederiz. Neden şahitlik ettik? Gök, nereden şahitlik ettik? Gökyüzündeki ve yeryüzündeki bütün mevcudatın lisan-ı hal ve kalleriyle e, kendi ifadelerinden bu şahitliğe geldik. Ve şu bahistan alem içindeki küre-i arza bakıyoruz. Görüyoruz ki bir bahçe şeklinde rengarenk yüz binler süslü çiçekli nebatat taifeleri onda serilmiş ve çeşit çeşit yüz binler envai hayvanat onda serpilmiştir. İşte şu zemin bahçesinde bütün o süslü nebatat ve zinetli hayvanat muntazam suretleriyle ve mevzun şekilleriyle ilan ediyorlar ki biz bir tek sani hakimin sanatından bir mucizesi, birer harikasıyız ve vahdaniyetin birer dellalı, birer şahidiyiz. Değil mi? Çiçekler ne kadar anlamlı. Annemize, ablamıza, eşimize ne yapıyoruz özel günlerde o ne götürüyoruz? Çiçek götürüyoruz değil mi? Neden? Çünkü insanoğluna çiçek anlamlı geliyor. Süslü geliyor. Güzel geliyor. Kokusu burnun hoşuna gidiyor. Görüntüsü gözünün hoşuna gidiyor. Ama evrime baktığın zaman diyelim, evrim çiçeği nasıl açıklıyor biliyor musunuz abiler? Üremek için çiçek denendi diyor. Ve çiçek üzerinden e, üreme tutunca çiçeklenme devam etti diyor. Tek açıklaması bu. Bu. Ama biz hangi gözle bakıyoruz? Bizler Cenab-ı Hakk'ın onlar için, çiçekler için, hayvanlar için birer sanat eseri olarak bakıyoruz. Neden? Cenab-ı Hak kendisini bize tanıtıyor. Güzel olan, hadsiz bir cemali baki, musavvir olan, müzeyyin olan, alim olan, hay olan bir Allah kendi rahmet eserlerini, kendi rahmet eserlerinin birer mucizesi olarak o çiçekleri görüyoruz. Değil mi? Üstad sarı bir çiçekten bizi Cenab-ı Hakk'a götürmüştü. Geçen haftalardaki bir derste hatırlayanlar olur.
Sarı bir çiçekten Cenab-ı Hakk'ı götürmüştü. Hakikaten öyle. Hani derler ya Volkan, işte öyle zatlar varmış. Her an Allah kalplerinde, her an ibadet eder, her an Allah'ı düşünürlermiş. Bu her an Allah'la beraber olmak, her an Allah'ı düşünmek bu manada aslında. Yani her olayda, her hadisatta Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını aklına getiriyor. Başına bir sıkıntı geldiği zaman Cenab-ı Hakk'ın Sabur ismi. Başına bir hastalık geldiği zaman Cenab-ı Hakk'ın Şafi ismi. Güzel bir şeyle karşılaştığı zaman biraz önce dediğimiz gibi Cenab-ı Hakk'ın Cemil ismi, Cemal ismi, Müzeyyin ismi aklına geliyor o zatların. Her an Allah'la olmak bu demek, bu manadadır. O yüzden ne diyorlar büyükler? Bir anlık tefekkür, değil mi? Bir yıllık, bir saatlik bir anlık tefekkür, bir yıllık nafile ibadetten, yani bir insanın bir yıl boyunca nafile olan ibadetleri yapmasından daha hayırlıdır diyorlar. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak öyle diyor ayet-i kerimede. Bizim neden yaratıldığımız sorusunun cevabı aslında bu. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani ben cinleri ve insanları beni tanıyıp bilsinler, bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. E Cenab-ı Hakk'ın bizim gibi bir vücudu mu var? Haşa. Cenab-ı Hak mekandan ve zamandan münezzehtir. O zaman Cenab-ı Hakk'ı nasıl tanıyacağız? Nasıl bileceğiz? Cenab-ı Hakk'ı isim ve sıfatlarıyla tanıyacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Cenab-ı Hakk'ın zatını düşünmeyin, isimlerini tefekkür edin diyor. İşte bakın burada tam olarak bunu yapıyoruz abiler. Hem o bahçedeki ağaçların başlarına bakar, görür, bakar görürüz ki gayet derecede alimane, hakimane, kerimane, latifane, cemilane yapılmış muhtelif suretlerde meyveleri, çiçekleri görüyoruz. İşte şunlar bilumum bir lisan ile ilan ederler ki biz bir Rahman-ı Zülcemal'in ve bir Rahim Zülkemal'in muciznuma hediyeleriyiz, hayretnuma ihsanlarıyız. Ya işte Bayistan-ı kainattaki, yani bu kainat bahçesindeki ecram, bu gök cisimleri diyelim ve mevcudat, bütün varlıklar ve küre-i arz bahçesindeki nebatat ve hayvanat, bitkiler ve hayvanlar ve eşcar ve ağaçlar ve nebatatın başlarındaki eshar ve semerat nihayet derecede yüksek bir sada ile şehadet eder, ilan eder, derler ki bizim Halık'ımız ve musavvirimiz ve bizi hediye veren Kadir Zülcemal, Hakim-i bimisal, Kerim-i pürneval her şeye kadirdir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Hiçbir şey daire-i kudretinden hariç olamaz. Kudretine nispeten zerreler, yıldızlar gibidir. Zerreler, yıldızlar birdir. Külli, cüz'i kadar kolaydır. Cüz, kül kadar kıymetlidir. En büyük, en küçük kadar kudretine nispeten rahattır. Yani bazen akla gelir. Ya tamam, şu taşı Cenab-ı Hak yaratmış olabilir ama e, bu yıldızı da mı Cenab-ı Hak yarattı? Bu semayı da mı Cenab-ı Hak yarattı? Cenab-ı Hak için tırnağı yaratmakla Bütün galaksileri yaratmak arasında hiçbir fark yok abiler. Dikkat edin. Bir tırnağı yaratmakla galaksileri yaratmak arasında Cenab-ı Hak için hiçbir fark yok. Tırnağı yapmakla galaksiler yapmak, galaksileri yapmanın arasında fark olabilmesi için abiler bir acizlik, bir eksiklik olması lazım. Diyelim insan acizdir, eksiktir, yarımdır. Belli şeylere gücü yeter, belli şeylere gücü yetmez. İnsan elli kiloyu yerden kaldırabilir ama iki yüz elli kiloyu yerden kaldıramaz. Neden? Çünkü insan sınırsız kudret sahibi değildir. Ama Cenab-ı Hak hakimi mutlaktır. Kudret sahibidir, sınırsızdır, ezeli ve ebedi güç sahibidir. Onun için bir tırnağın halk etmekle, yaratmakla bir dağı yaratmanın arasında arkadaşlar hiçbir fark yoktur. Küçük büyük kadar sanatlıdır. Belki sanatça küçük büyükten daha büyüktür. Küçük büyük kadar sanatlıdır. Değil mi? Bir sinek diyor Üstad Hazretleri bir filden sanatça geri kalmaz diyor. Bakın küçük büyük kadar sanatlıdır. Belki sanatça küçük büyükten daha büyüktür. Bütün mazideki acayip kudreti olan vukuat şehadet eder ki Kadir-i mutlak bütün istikbaldeki, bütün gelecekteki acayip imkanata muktedirdir. Yani gelecekte olacak bütün olayları Cenab-ı Hak bilir. Dünü getiren yarını getirdiği gibi maziyi icat eden o zat-ı kadir istikbali dahi icat eder. Dünyayı yapan o sani hakim ahiretini yapar. Cenab-ı Hak için bizim dünümüz neyse yarınımız da Cenab-ı Hak için abiler aynı mahiyettedir. Dün bizim için malumdur. Yarın bizim için madumdur. Yani yok hükmündedir. Biz dünü biliriz ama yarını bilmeyiz. Cenab-ı Hak için dün de yarın da aynıdır. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Geçmişi biz biliriz. Yani kendi geçmişimizi biliriz ama geleceğimizi bilemeyiz. Ama Cenab-ı Hak için geçmiş de gelecek de birdir. Dünü getiren yarını getirdiği gibi maziyi icat eden o zat-ı kadir istikbali dahi icat eder. Dünyayı yapan o sani hakim ahireti de yapar. Evet, mabudu bil hak yalnız o Kadir-i Zülcelal olduğu gibi mahmudu bil ıtlak yine yalnız odur. İbadet ona mahsus olduğu gibi hamdü sena dahi ona mahsustur. Hiç mümkün müdür ki semavat ve arzı halk eden, yaratan yerleri ve gökleri bir sani hakim semavat ve arzın en mühim neticesi ve kainatın en mükemmel meyvesi olan insanları başıboş bıraksın. Esbab ve tesadüfe havale etsin. Hikmeti bahiresini abasiyete kalbetsin. Yani düşünün, şu telefonu yapan Apple firmasının abiler üzerinde hiçbir hak dava etmeden bu telefonun fabrikadan direkt satışa sunduğunu düşünün. Ne bir lisans, ne bir amblem, ne bir kar. Değil mi? Bakın ne kadar hikmetsiz oldu. E bu kadar masraf, bu kadar plan, bu kadar proje, bu kadar arge ne oldu? Hepsi çöp. Neden? Sermayeyi ortaya koydun ama ek, ekmeğinin karşılığını toplamadın. Bakın dikkat. Semavat ve arzı halk eden, yerleri ve gökleri yapan, o fabrika gibi düşünün yerleri ve gökleri. Bir sani hakim, bir sanatkar. Nasıl bir sanatkar? Hikmetle iş yapan o sanatkar Gökyüzünün ve yerlerin en mühim neticesi değil mi? Bir fabrikanın neticesi nedir? Ya telefondur ya arabadır. Bakın yerlerin ve göklerin neticesi ne abiler? Kainatın en mükemmel meyvesi olan insanları boşu boş bıraksın. Esbab yani sebeplere ve tesadüfe havale etsin. Haşa. Hikmeti bahiresine abesiyet kalbesin. Haşa ve haşa. Hiç mümkün müdür ki? Yani yaratan elbette konuşacak abiler. Elbette muhatap olacak. Elbette hükmünü koyacak. Yoksa yaratıp değil mi? Cenab-ı de, de, deizmin cevaplarından bir tanesi de bu. Yani deistlere sorduğumuz sorulardan bir tanesi bu. Evet, bir Allah kabul ediyorsunuz ama Allah neden kainatta tasarruf etmiyor? O zaman Cenab-ı Hak yaratıyor ve kimileri için arkadaşlar diyelim biz la ilahe illallah üzerinden neden sıklıkla duruyoruz? Allah'tan başka ilah olmadığını. Çünkü Cenab-ı Hak bize emrediyor. Bu tevhid dediğimiz hakikat bu demek. Cenab-ı Hak başka ilahların reddini istiyor bizden. Deistlere de aslında bu soruyu soruyoruz bir anlamda. Yani Cenab-ı Hak yaratmış, bırakmış diyorsunuz. O zaman kendi mülkünü başkalarının üzerine bırakmış gibi oluyor Cenab-ı Hak. Sahip çıkmamış oluyor. Kendi yaptığı icraatı değil mi? Deistler için düşünün veya diğer din sahipleri için düşünün. Başkaları sahiplenebilir. Doğa sahiplenir, evrim sahiplenir, tesadüf sahiplenir. Neden bir yaratıcı varsa neden sahip çıkmasın kullarına, değil mi? Malına, hükmüne. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de söylüyor, yerlerin ve göklerin hakimiyim diyor. Gökleri ve yerleri kudret elimle yarattım diyor. Bakın ne oluyor? Mal sahibi, mülk sahibi mülkü hakkında konuşuyor. Ondan sonra diyor ki onların her birisine yörüngeler, kanunlar koydum. Yere ve göğe emrime boyun eğerek gelin dedim. Bakın görüyor musunuz? Rablığı, rububiyeti. Sonra insanı ben yarattım diyor Cenab-ı Hak. Ona okumayı ben öğrettim. Ona kalemi ben verdim. Onu kendime muhatap kıldım. Bakın ne dedik? Kainatın en önemli meyvesi dedik insanoğlu için. Değil mi? İnsanı şerefli yapan. Değil mi? İnsan için ne diyoruz diyelim? Tasavvufta çokça geçer. Eşrefi mahlukat. İnsanın şerefi nereden gelir abiler? Cenab-ı Hak'la olan muhataplığından gelir. Cenab-ı Hak hayvanlara vahyetmiyor, ilham ediyor. Biz araya vahyettik diyor ama onu Kur'an'daki vahiy gibi anlamıyoruz değil mi? Cenab-ı Hakk'ın muhatabı kimler? Peygamberler. İnsanoğlu. O yüzden Cenab-ı Hak kainatın en önemli meyvesi diyor. Ne yapmış Cenab-ı Hak? Kainatı yaratmış, evreni yaratmış, dünyayı yaratmış, insanı yaratmış ve onunla muhatap olmuş. İnsan bu noktada Cenab-ı Hakk'ın muhatabı olarak eşrefi mahlukat oluyor. Cismine bakıp aldanmamak lazım insanın. Yani yetmiş kilo et, kan parçasından oluşan bir şeymiş gibi ama kendisine verilen kabiliyetler Cenab-ı Hak'la muhatap olunacak kadar üstün özellikler. O noktadan insan, insan çok kıymetli. Hiç mümkün müdür ki hakim, alim bir zat bir ağacı gayet ehemmiyetle tedbir ve tasvir edip ve gayet derecede hikmetle idare ve terbiye ettiği halde o ağacın gayesi, faydası olan meyvelerine bakmayıp Ehemmiyet vermesin, hırsız ellere, boş yerlere dağılsın, zayi olsun. Evet, Üstad benim on dakikadır anlatmaya çalıştığımı bir cümlede anlattı burada. Bir daha okuyoruz. Orhan abi sizler ağaç ekiyorsunuz değil mi? Ağaç ekmiyorsunuz da meyve e, toplamaya çalışıyorsunuz. Ağaçlarınız var. Her baharda aşağı yukarı buradan işte dışarıdan Orhan abinin arkadaşları olarak tecrübe ediyoruz. Annesi babası kimi zaman akrabalarıyla beraber o ağaçların bakımını yapıyorlar. İlaçlamalarını yapıyorlar. Budamalarını yapıyorlar. Bak dikkat edin, Üstad bir soru soruyor. Hakim, alim bir zat, hikmetle iş yapan, bilgili olan bir insan düşünüyoruz abiler. Bir ağacı gayet ehemmiyetle tedbir ve tasvir edip, gayet derecede hikmetle idare ve terbiye ettiği halde, yani ağaç için ne gerekli oluyorsa yapan bir insan düşünün arkadaşlar. O ağacın gayesi, faydası olan meyvelerine bakmayıp, ağaca bakıp, ağacın her türlü ihtiyacını yapıp, ilaçlamasını, budamasını, sulamasını, fakat faydası olan, o ağaçtan beklenen olan meyvelerine bakmayıp ehemmiyet vermesin. Hırsız ellere, boş yerlere dağılsın, zayi olsun. Akıl sahibi bir insandan Üstad Hazretleri hikmet sahibi bir insandan bu beklenir mi diyor. Elbette bakmamak, ehemmiyet vermemek olmaz. Olamaz. Çünkü ağaca ehemmiyet vermek meyveleri içindir. İşte şu kainatın zişuru, şuur sahipleri ve en mükemmel meyvesi ve neticesi ve gayesi insandır. Kainatı bir ağaç olarak düşündüğümüz zaman bu ağacın meyvesi kimmiş Ubey? İnsan. Şu kainatın sani hakimi, şu ağacın, şu kainatın sahibi Cenab-ı Hak. Mümkün müdür ki şu şuur sahibi meyvelerin meyveleri olan hamd ve ibadeti, şükür ve muhabbeti başkalarına verip hikmeti bahiresini hiçe indirsin? Veyahut kudreti mutlakasını acize kalbettirsin. Veyahut ilmi muhitini cehle çevirsin yüz bin defa haşa. Hiç mümkün müdür ki şu kainat sarayının binasındaki makası da Rabbaniye'nin medarı olan zişur ve zişurun serfirazı olan nevi insanımız mazhar olduğu nimetlere mukabil ishar ettikleri şükür ve ibadeti o sarayı kainatın saniinden başkasına gitsin. Değil mi? Bu kadar nimetlere karşı insanoğlu şuur sahipleri şükürde bulunuyor. Bu şükürler kime gitmek zorunda? Cenab-ı Hakk'a gitmek zorunda. Dikkat edin. Ve o sani Zülcelal o gayetül gaye olan şükür ve ibadeti başkalarına gitmesine müsaade etsin. Hem hiç mümkün müdür ki hadsiz envai nimetiyle kendini zişurlara sevdirsin ve hadsiz mucizat-ı sanatıyla kendini onlara tanıttırsın. Sonra onların şükür ve ibadetlerini, hamd ve muhabbetlerini, marifet ve minnettarlıklarını sebeplere, tesadüfe, tabiata terk edip ehemmiyet vermesin.
Hikmet-i mutlakasını inkar ettirsin. Saltanat-ı rububiyetini hiçe indirsin. Yüz bin defa haşa ve kella. Hiç mümkün müdür ki bir baharı halk edemeyen ve bütün meyveleri icat edemeyen ve yeryüzünde mühürleri, sikkeleri bir olan bütün elmaları inşa edemeyen, onların misal-i musaggarı olan bir elmayı halk edip ve o elmayı nimet olarak birisine yedirsin, şükrünü kazansın, Mahmudu bil ıtlaka hamd noktasında iştirak etsin haşa. Çünkü bir elmayı halk eden, yapan kim ise bütün dünyaya gelen elmaları icat eden yine o olabilir. Değil mi? Bu gözü buraya kim çaktıysa güneşi de oraya ancak o zat koymuş olmalı. Çünkü sikke birdir, mühür birdir. Hem elmaları icat eden kim ise bütün dünyada medar rızık olan hububat ve semeratı halk eden yine odur. Demek en küçük cüz'i bir zihayata, en cüz'i bir nimeti veren doğrudan doğruya kainatın halikıdır ve Rezzak-ı Zülcelal'dir. Öyleyse şükür ve hamd doğrudan doğruya ona aittir. Öyleyse hakikat-ı kainat daima hak lisanıyla der. Lehul hamdu min kulli ahadin minel ezeli ilel ebed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.